Şevvalım, <laughs> e, gözüm yanlış tartmıyorsa seni e, 45 kilo falansın, değil mi? E, i̇şimiz bitince acil yemek yiyelim. Önce ete gelin, sonra e, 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 muhabbet ederiz. <laughs> Densiz. Şevdem, benim niyetim bir yemek değil, bir ömür boyu arzlarını alma. <gülüyor> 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 Şimdiden. Abi, ha? meselemiz ölümlü. Gözünü seveyim. Bir gecelik cevahirliği bir kenara bırak. Tamam Zek, merak etme. Tek dikkatim sensin ve kazanacağımız fidye. Katlangoç cevahirim bu zaman diliminde. Kaygılanma. <gülüyor> <gülüyor> Thank <sweak> you. Otuz üç. Yeah! Yes! Yes! No! Baba aşağı inmen lazım. Garip işiler dönüyor burada. Hacılar. Ya fazla hareket var mı ya? Var var. Böyle hani adetini tuttu. Adetindir. Adet kapalı ortamlarda falan böyle hep başım çatlıyor. Var var. Ha? Hadi, ne renk olsun? Ne renk Kırmızı. Hangi renkler var? Kırmızı var, mavi var. Hela var, mor var, var. Tamam kırmızı ver ya. Kana çabuk karışsın. Eyvallah, sağ ol. Ha. Ne oğlum? Para, para. Para mı? Nasıl, nasıl insanlarsınız lan? kes çalıyoruz ya. Sigortalıyım oğlum ben. Evet. Ne oldu kızım? Hangi masa? Yedi numara. E, ee, ne kadar kazandılar? Üçü bir milyon dolara yakın. Bir çeşitiyle yapıyorlar baba. Ama tam olarak ne olduğunu anlayamadık. <gülüyor> <gülüyor> Şimdilik bırakın kazansınlar. <laughs> Ya, bize müsaade var mı? Abi, abi. Biz zengin kalkışı yapalım abi. yavaş yavaş. Hesap lütfen bize. Ha, bir de hanımefendi, son bir ricamız olacak. Ee, bunları hepsini dolar kağıdına çevirir misiniz? Baba, bunlar bir şey yaptı. Eğer hile yaptılarsa ve ortaya çıkarsa çok müşteri kaybederiz. Şebnem, kızım telaşlanma. Anlarım birazdan ne oyun çevirdiklerini. Aa, sana, küçük bak ergen patlamak da oğlum. <laughs> Bu arkadaş varının canına koyduk be. Lan! Ulan, gene geç geldim ya. Bile, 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 bile. <gülüyor> Yapıştır! Ne oldu? Lan koyu gerçük. Baba bak hele. yaptığımız anlaşmayı sakın unutma ha. Payını alacaksın gideceksin ama dersen ki ben <laughs> daha fazla istiyorum. Senin ağacılığını alırım laboratuvar ortamında ha. Aa gör Oğlum. Benim gibi yüksek çözünürlüklü bir insanın senin gibi bir tüpünün payına tamah edeceği mi var lan? Allah Allah ya. ya abi biz niye çok konuşuyoruz ki? Hadi gidip rızkımızın bir kısmını kar yakıza yatıralım abi. Akalım sabahlara kadar. Siktir lan. Ya bir dakika bir dakika. Kusura bakmayın ben bu gece öyle ortamlara akamam. Acık katı haldeyim. Abi bey. Ya biliyorum. Yarın tavşanı alacağız. Sen de acık ihtiyatlı ol tamam mı? Ne olur. Tamam tamam ben de gitmeyeceğim. Şükredeceğim. vallahi. biz gelmiyoruz. Şükredeceğiz. Merhabalar gençler. Baba çok mu ses yaptık? Yok yok sorun yok. Ben otelin ve kazinonun sahibi Ruçan Karada. Vay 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 vay! Ee? Ee? Vay! Baba! Baba! Gençler, sizi otelimizin kral dairesinde ağırlamaktan... ...ve kazinomuzda sizlere özel bir oda ayırmaktan mutluluk duyacağız. Kral mı? Evet. Adamsın! Be. Adamsın! Ay. Lan bir sesim lan. Nerede lan? Başıma aralar giriyor ya. Şişt! Rüçhan! Burada sıvı bir şey yok mu ya hiç? Sıvı su yok mu? Her taraf buz acı. Oğlum ne suyu lan? Suya gerek melek yok. Getir bakayım sen onu bana. Ver <laughs> bakayım ha. Bunu böyle. Lüt bezeceksin. Yolla gitsin. Vallahi ben de rulet topunu çevirmekten var ya kafa top oldu. Top top. Ha. Bana da ver bana da. Benim de ağrıyor. Bak şimdi. <laughs> Hop. Hop. Oo, sen de sen de. Yok yok. Oo, al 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 al. Gençler, bakın. Güzel para kazandınız. Hem de çok güzel para kazandınız. Bari güzel yerlerde harcayın ha. Ya bak ben bunları bilmem. Tamam mı? Bunlar bugüne kadar kadrolu fakirdiler. Ben yatırımımı en iyi şekilde kullanacağım. Ben kendime bir yat alacağım.